Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bize ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin olan, alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdi. O peygamberimize Allah-u Teala birçok gayba dair bilgiler verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Konstantiniye olan İstanbul'un fethedileceğini bu ümmete bildirdi. Birçok yerin fethedileceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bildirdi. Bir şeyi daha bildirdi. Bu din o kadar mübarek, o kadar bereketli bir din ki her şeyin zamanı gelince ortaya çıkıyor. Şimdi bize ne bildirdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Şimdi bir hadis okuyacağım, Allah izin verirse. Bu hadiste de nerenin fethedileceğini yine bildiriyor. Hadisin kaynağı Sahih Müslim sekizinci cilt altı yüz yetmiş altıncı sayfası. Ahmet Davutoğlu merhumun yazdığı eserde geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Useybetün minel müslimin yettebi'unel beytel evyab beytel kisra. Sadaka Resulullah. Resulullah doğru söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ahir zamanda küçük bir cemaat, usbe küçük bir cemaat, küçük bir topluluk hem beyaz ev diyor hem beyaz saray diyor. Beyaz evi, beyaz sarayı ele geçirecekler. Müslümanlardan bir topluluk, küçük bir topluluk beyaz evi, beyaz sarayı ele geçirecekler. Silahsız edecekler bunu. Allahu Ekber. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şakayen dahi yalan söylemedi muhteremler. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu an bize ne, bil, ne buyurdu? Beyaz evin, beyaz sarayın, yani Amerika'nın Müslümanların eline geçeceğini beyan ediyor. Ben bu hadise zerre kadar şüphe etmiyorum. Resulullah buyurdu mu? Kesin olacak. Öyle de inanıyorum ki inşallah yakında olacak.
Allah halk eder, sebeplerini halk eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hendek'te, Hendek'te taş taşıyor, Hendek'te hendek kazıyorlar. Sahabelerin karınları aç, üzerlerinde başlarında elbiseleri yok, yiyecekleri yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Kisra'nın, Kayser'in şuralar fethedilecek. Bazı münafıklar da diyor ki, sahabelerin içinde münafıklar da vardı. Ya bu peygamber ne diyor dedi ya, bizim karnımız açlıktan arkaya geçmiş, bu nerelerin fethedileceğini bize söylüyor. Edildi mi? Edildi. İman gaybe imandır. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zamandan bize bunu buyurdu mu? Kesin bu gerçekleşecek. Bu inançla, bu imanla, bu gayretle yürüyelim. Allah Resulü ne buyurduysa harfiyen çıktı. Bu da olacak. İnşallah bu dini İslam bütün aleme, aleme hakim olacak inşallah. Bunun için Müslümanlar, Müslüman kardeşler, Müslüman büyüklerim, kardeşlerim, onun için her birimiz İslam'ı öğrenelim, yaşayalım ve taşıyalım. Bak, İslam sadece konuşma dini değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleminden ne duyduksa, hadislerinden ne beyan buyurduysa, Allah'ımız ne emrettiyse harfiyen hayatımıza getirelim ve bunu insanlara taşıyalım. Allah bizden gayret görür. Allah'ın istediği gayret bizde olursa Allah bu fetihleri bizlere nasip edecektir biiznillah. Allah Teala her birimizden istediği gayreti her birimize lütfeylesin. Ümmet bu hale hangi günahımız sebebiyle düştü isek o günaha da tevbe edebilmeyi de nasip eylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.